Herkese selamlar. Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş. İnşallah size birazdan oyma aşıyı göstereceğim. Ağacımız bu. Şöyle düz bir yerinden önce kontrol ediyorum. Düz bir yerini arıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Düz yerini bulduk ama birazcık yamuk kestik. Şuradan bir daha kesiyorum. Şöyle hemen hızlıca ölü dokularını alıyorum. Aşıyı şuradan yapacağım. En düz yeri burası. Şöyle testeremiz var. Oyma aşı için kullandığım. Bununla da olur da şu anda e, bu hem yere değeceği için, bu biraz daha kısa olduğu için bununla yapıyorum. Genelde bununla sadece ağacı kesiyoruz. Bununla tam böyle darbeli vurduğu için oyma yapacağım yeri çizmek için kullanıyorum bu testereyi. Şurası düz dedim. Buradan yapacağım inşallah. Burayı keserken indirebildiğim kadar aşağı doğru çizgiyi, yarığı indiriyorum. Tam sırt kısmına kadar, şuraya kadar yarıyorum. Böyle yarıda kalırsa kalem daha sonra onu atıyor. Şöyle çizdiğimizi attık. Öncelikle kalem hazırlayacağım. Şöyle kalemlerimiz de hep yamuk. Şu biraz daha iyi. Bunu normalde bıçakla da yapabilirim ama makasla kolaylığını göstereyim. Ee, önce açıyı vermek için şöyle yapabiliriz makasla. Şöyle yapabiliriz. Daha sonra kalemimizi açmak için elimizde bu şekilde tutuyoruz. Oyma aşı bıçağımız. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Eğer almak isterseniz e, Uğur Batı kardeşim var. Telefon numarasını açıklama kısmına yazarım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tam bu değil ama bunun bazı değişik versiyonları var. Hepsi Uğur kardeşimde var. Oradan alabilirsiniz. Şöyle ilk kesiğimizi attık bu şekilde.
Daha sonra tam sırt kısmını çeviriyoruz. Bir kesik de buradan atıyoruz. Kalemimiz tam bu şekilde. Daha sonra şu gözü kullanmayacağım. Tam böyle e, kaynamanın olduğu yerde olacağı için o gözü kullanmayacağım için onu saymıyorum. bir, iki, üç. üç gözü bırakacak şekilde şuradan kesiyorum. Daha sonra bu kaleme uygun buradan yatak açacağız. Şöyle bir kesik attım. İçini düzeltiyorum. Şöyle baka baka yapalım. Çünkü bu oyu fazla açtığımız zaman bu kez kalem girmiyor oraya. Boşta kalıyor. Şöyle yeni başlayacaklar için oyma aşı diğer aşılara göre birazcık zor olabilir. Şöyle de yapabilirsiniz yani. Buradan baka baka. Bir de ağacımızın düzlüğü çok önemli. Mesela benim şu anki bu ağaçta şurada bir yamukluk var. O mesela beni zorlayabilir. Buradan bu şekilde ayarımızı şöyle ayarlayabiliriz. Evet, şöyle düzelttim. Kalemi hemen deniyorum. Böyle çakıyoruz. Şuradan hafiften bir yere açıyorum şöyle. Daha sonra çamur kullanıyorum.
Önemli olan yeri bu kalemle e, anaçtaki şurada kambiyum dokuları var. Onların birleştikten sonra şu aralardan kapatarak yukarı doğru gelir. Şu gözü körelteceğimi söylemiştim. Şimdi unutmak üzereyim. Şu gözü buradan alıyorum. Çünkü kapatırken burada yarayla uğraşırken ağaç bir de oradan böyle sürmeye çalışıyor. Kusurlu bir şey oluşuyor orada. Ondan eğer göz çok yakınsa onu köreltiyorum. Streci yani bir sadece söylemek istedim. Böyle açıkta değil de tam tersine göre kapatırsak daha basit kapatabiliriz bu şekilde. Daha böyle soğuk yerlerde, gece don riski olan yerlerde kalemi de korumak adına poşet geçirip toprak da atabilirsiniz içine. Ben gerek duymuyorum burada ılıman iklim olduğu için. Güzelce sardık. Kalemimizin ucuna da macun süreceğiz. Onu sürme sebebimiz de kalem bu açık yerden kurumasın diye. Aşımız bu şekildeydi. Faydalı olduysam e, bu beni mutlu eder. Herkese iyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.